Ama senin bak
Selamun aleyküm. Herkese hayırlı pazarlar. Necdet Bey gelmiş. Bugün çok yoğun çalıştı bizde.
tavuk yeme.
Sağ olsun. Niye kaşınıyorsun? Yağmur yağınca durdu burada. Necdet çok çalıştı.
Mis gibi.
Maşallah var.
Ha.
Horozcu değil bu. Kuşçu ama illaki horozculara da dedi yardım edeyim dedi. Şurada palmiyeyi doğradı, biçti, temizledi. Eline sağlık Necdet Bey.
Sağ ol da Naim görürse kızar bak.
<laughs>
<laughs> Naim görürse kızar bak.
Bu güzel oldu. Vallahi billahi Naim.
Evet, komşum da burada.
Seyrederse.
Naim o şafınızı çıkarır.
Ya, yağmur yağınca burada sohbet güzel oldu ama çayı da kahveden içtik.
Evet.
Bizim çocuklar da burada bayağı bir ıslandılar bugün yağmurda.
Evet, şemsiye tuttular bugün.
<laughs> Şemsiye tuttular.
Şemsiye.
Evet. Çok çalıştı.
Evet arkadaşlar. Şöyle palmiyelerimizi temizledik.
Aa, sen o bağ açtın mı? Hedefim açıldı da.
Kuş da uçuracağız.
Bak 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 mesela o beyaz horozu öldüreceksin öyle yağmurda sen bırakma.
Hedefimiz açıldı. Yağmur da yağıyor. Hangi horozu?
Beyaz horozu bak. Alacağım götüreceğim o bizim kümes boş.
He. Şöyle bir bakalım, o beyaz horoz kıymetli. O altın horozlarımız onlar.
Ben de istedim onu vermedi.
Doğru, verir miyim ya?
Ona da bir öyle dedi.
Bu da yeni satın aldığım imparator yumurtaları verdiğim hayvanlardan satın aldığım yavru.
Dedim onu çok verdi.
Daha tutmuyor, dışarıda geziyor. Evet, buraları biraz düzene soktuk. Salmalarımızı yaptık. Yağmurumuz yağıyor. Yağmurda şöyle bir kısa video yapayım dedim. Evet arkadaşlar, burada da şöyle güzel bir yavrumuz var. Şöyle bir görelim, yavrularımız büyüdükçe şekilleniyorlar. Şekil almaya başladılar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah, maşallah. Tünekleri yaptık. Yok yok, gerek yok. Şöyle buralarda hayvanlarımız mevcut. Kısa 2 dakikalık bir video yapıyoruz. Şey değil. Şöyle şuradaki yavrumuzu da tellerden görelim sadece. Bu da yine satın aldığımız yavrumuz. Şöyle bir bakalım. İmparator yavrularımız.
Evet, yağmurda video. Hizmette sınır yok. Evet arkadaşlar. Şöyle buraları temizledik. Buradaki kümesimizi de aldık. Buraya yerine koyduk. Oralarda boş kümeslerimiz, işte palmiyelerimizi budadık arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde görüyorsunuz. Şurada ispençlerimizi de bu sefer gösterelim. Bizde her hayvan mevcut arkadaşlar. <laughs> Güzel yağmur yağıyor. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, bahçemizi bu şekilde düzene soktuk. Biraz da toprak getireceğiz. Buralara toprak, kumlu toprak atacağız. Biraz daha düzene sokacağız arkadaşlar. Kamelyamız burada. Böyle. Böyle şöyle bahçemize de bir bakalım. Bu yağmurdan sonra bunları artık bu şekilde budadık. Yine göstereyim. Bunları da toplayıp atacağız nasip olursa. Evin önümüz açıldı. Gayet güzel oldu. Evet, başka zaman başka bir video yapacağız. Hayvanlarımızı göstereceğiz. Yağmurda bugün çalıştık. Yani buraları temizleyelim dedik. Sona kalan dona kalıyor diye uğraştık arkadaşlar. Başka hayvanlara göstermeye gerek yok. Arkadaşlarımız da oralarda. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah.